Kolay gelsin.
Şükür edeceğiz, hamd edeceğiz.
Doğru.
Amin, aynen.
Değil mi?
İyi olacak inşallah.
Sebat edeceğiz.
Memleket inşallah hoş olacak, iyi olacak.
Allah'ın izniyle. Geçen yıl bu zamanlarda başlayan inşaatlarımızda kaba ve ince işçilikte %90-95 seviyelerine geldik. Altyapılarda da birkaç günlük işimiz kaldı. Bunun ardından peyzaj çalışmalarına geçilecek. Yaklaşık 30 bin metrekarelik bir alanda çimlendirme olacak. 2650 adet çalı bitkisi, 600 adet yapraklı ağaç ve 750 adet iğneli ağaçla yeşillendirme ve ağaçlandırma çalışması yapılacak. Bunun haricinde 73 araçlık kapalı otoparkımız, 250 araçlık açık otoparkımız inşa edilecek. Bir adet mini basketbol sahası, 2 adet fitness alanı, 2 adet de çocuk oyun alanı bulunacak bu birinci etapımızın içerisinde. Onun haricinde şu an arkamızda gördüğünüz camimiz 1250 kişilik ve küçük camimiz inşa ediliyor. O da 300 kişilik. 86 adet dükkanımız var. Onlar da bitirildi. Daire sayımız 305'e geriledi 307'den. Bir adet fırın eklendi. Bu dairelerin 269 adeti 2+1, 36 tanesi de 3+1 şeklinde. 22 adet de dubleks binamız mevcut. Elazığ'ın turizm açısından göz bebeği olan bir yer. Hazar Gölü'nün kıyısında, Hazar Dağı'nın eteğinde bulunan ilçemiz. Şu anda bir Bodrum, bir Kuşadası havasına bürünmüş durumda. Binalarımızın boyanmasıyla, renk renk binaların ortaya çıkmasıyla, belirmesiyle beraber çok güzel bir hava oluştu. Peyzaj çalışmalarının tamamlanmasıyla çok daha güzel görüneceğini düşünüyoruz. Şu dönemde de özellikle Diyarbakır, Batman ve Muş illerinden çok fazla vatandaşımız rağbet etmekte. Tamamlandığı zamansa bunun 2-3 katına çıkacağını düşünüyoruz. Biz burada depremden sonra yıkılan evleri yapmaktan ziyade tamamen bir kentsel dönüşüm içerisindeyiz. Bu kentsel dönüşüm Sivrice'nin merkezini kapsamakta. Dolayısıyla yeni bir ilçe kurulmaktadır diyebiliriz.